Şimdi düşünün. Hayatınızdaki tutumunuz, iletişiminiz, disiplininiz, ilişkileriniz, zihniyetiniz, zaman yönetiminiz, finansal durumunuz, kişisel gelişim, amacınız ve minnettarlığınız. Bu alanlardan kaçı her gün sadece küçük bir iyileştirmeden faydalanabilir? Ve eğer bu küçük günlük iyileştirmeleri yapmaya karar verirseniz hayatınız nasıl olurdu? İşte mesele bu. Kalıcı değişimin anahtarı büyük bir sıçrayış yapmakta değil, her gün yaptığınız küçük ve tutarlı eylemlerde bulunur. Gerçek sihir burada gerçekleşir. Dönüşüm işte tam orada olur. Her gün biraz daha gelişmeye kendini adamış insanlar olağanüstü şeyler başarırlar. Çünkü başarı, küçük disiplinlerin zamanla tekrar edilmesinin doğal sonucudur. O yüzden kendinize sorun, bugün hangi küçük iyileştirmeyi yapabilirsiniz? Hayatınızın hangi alanında bu prensipleri hemen uygulamaya başlayabilirsiniz? Belki mali durumunuzla ilgilidir. Harcamalarınıza bakıp küçük bir ayarlama yapabilirsiniz. Belki ilişkilerinizle ilgilidir. Birine ulaşıp onu takdir ettiğinizi söyleyebilirsiniz. Ne olursa olsun bugün başlayın. Mükemmel zamanı beklemeyin. Her şeyin sıraya girmesini beklemeyin. Bulunduğunuz yerde sahip olduklarınızla başlayın ve her gün biraz daha gelişmeye karar verin. Günlük iyileştirmelerin büyük olması gerekmez. Mükemmel olması da gerekmez. Sadece tutarlı olması yeterlidir. Çünkü zamanla bu küçük eylemler birleşir ve büyür. Farkına varmadan kendinizi mümkün olduğunu bile düşünmediğiniz bir yerde bulursunuz. Amaç duygusunun gücünü unutmayın. Net bir amaç duygusuna sahip olduğunuzda her şey yerli yerine oturur. Disiplininiz güçlenir, minnettarlığınız derinleşir, motivasyonunuz durdurulamaz hale gelir. Amaç, size verilen bir şey değildir. Zamanla keşfedeceğiniz ve geliştireceğiniz bir şeydir. Ve konuştuğumuz her şey gibi, bu da her gün biraz daha üzerinde çalışabileceğiniz bir şeydir. Bugün neyin önemli olduğunu düşünün. Yarın eylemlerinizi değerlerinizle uyumlu hale getirin. Ertesi gün başkalarına hizmet etmenin yollarını arayın. Ve amaç doğrultusunda yaşadığınızda hayatınızdaki her şey daha anlamlı, daha tatmin edici ve daha ödüllendirici hale gelir. Şunu unutmayın, hayat bir varış noktası değil, bir yolculuktur. Ve bu yolculuk her gün attığınız küçük adımlardan oluşur. Her gün dün olduğunuzdan biraz daha iyi olma şansına sahipsiniz.
Peki, bugün neyi geliştireceksiniz? Daha yakına gelmek için hangi küçük ve tutarlı adımı atacaksınız? Yaşamak istediğiniz hayata ulaşmak için büyük bir adım atmanız gerekmediğini unutmayın. Her gün bir küçük adım yeterlidir. Zamanla neler başarabileceğinize şaşıracaksınız. Başarının sırrı şans, yetenek veya sadece sıkı çalışmak değildir. Başarının sırrı küçük disiplinler ve günlük iyileştirmelerdir. Her gün yaptığınız küçük seçimler. Ve unutmayın, bu seçimler tamamen sizin elinizde. Umarım bu size ulaşır. Devam edin, gelişmeye devam edin. Başarı peşinden koşulan bir şey değil, olduğunuz kişiyle kendinize çektiğiniz bir şeydir. Detaylar kanalımda, abone olmayı unutmayın. At darkknightcatt.